Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo çocuklar, pandamız ilk yardım ekibi olmuş. Bakalım başlarına neler gelmiş insanların ve pandamız kimlere yardım edecek? Sevgili çocuklar, ilk yardım uzmanları rahatsız olan insanlara ilk müdahaleyi yapan kişidir. Yere düşen bir kız var ve sanırım ona yardım etmemiz gerekiyor. Oo sevgili panda, yere düştüm ve ayağım yaralandı. Lütfen bana yardım eder misin? Tabii ki sana yardım ederim. Ben ilk yardım ekibiyim. Önce yaralanan yeri ne yapalım? Bir temizleyelim ve üzerine bant yapıştıralım. Evet, kanı durdurmamız gerekiyor. Süper. Evet, ilk yardım ekibinden sonra çocuklar yarayı kimin kontrol etmesi gerekiyor? Tabii ki doktorun. Bir pamuk aldık. Ve hijyenik suya batırıp ne yapıyoruz çocuklar? Temizliyoruz. İşte bu kadar. Üzerindeki mikropları da temizlememiz gerekiyor. Bir tentürdiyot aldık ve üzerine sürdük. Oo, yeni mikroplar çıkıyor. Ve tabii ki yeni bir sargı bezi. Hemen saralım. Keselim. Oo çocuklar, dizine bakın. Hadi dizini de temizleyelim. Temizleme losyonuyla hop yaralanan bölgeyi güzelce temizledik. Oluşan mikropları yok etmek için tentürdiyota batırdık ve üzerini temizledik. İşte bu kadar.
Süper. İşte bu kadar sevgili çocuklar. Yaralanan kişilere ilk yardımı ilk yardım ekipleri yapar. Daha sonra doktora giderek doktorlar tarafından tedavi edilirler. Harika. Şöyle bakalım başına neler gelmişti. Birinci aşamada ne yaptık? Kolunu temizledik. Ve ikinci aşamada kolunu temizleyip sargı bezi sardık. İşte bu kadar. Dizini temizledik. Mikropları temizledik. Ve bu kadar. Oo sevgili çocuklar, bir bina yıkılmış ve yine bir çocuğun yardıma ihtiyacı var. Kafama saksı düştü. Binada galiba deprem oldu ve ben yaralandım. Hiç merak etme, sana ilk müdahaleyi ben yapacağım. Önce yaralanan bölgeye yine bir bant koyuyoruz. Bunu katlıyoruz ve yaralanan bölgeyi sarıyoruz. Çocuklar, buna üçgen sargı denir. Üçgen sargıyla kafasını bağladık ve düğümledik. İşte bu kadar. Şimdi nereye gitmesi gerekiyor çocuklar? Tabii ki doktora. Oo, röntgen çektik ve baktık ki kemikleri kırılmış çocuklar. Eyvah! Ne yapılması gerekiyor peki? Hemen alçıya alınması gerekiyor. Çocuklar, doktorlardan sakın korkmayın. Onlar bizim sağlığımızı yerine getirmek için var. Öncelikle hastaneye gidene kadar kırılan bölgeyi sabit tutmamız gerekiyor. İşte bu kadar. Ve yine üçgen bir sargıyla bölgeyi sabitledik. Hiç merak etme, iyi olacaksın. Teşekkür ederim panda.
Evet, ilk yardım ekibi Panda bakalım hastamıza neler yaptı. İlk önce kafasından yaralandığı için hemen üçgen sargıyla kafasını güzelce sardı. Sonra kırılan bir kolu vardı ve onu ne yaptı çocuklar? Hastaneye gidene kadar sabitledi. Hastaneye gittikten sonra bu kırılan kol ne yapılacak? Alçıya alınacak. İşte bu kadar. Wow çocuklar, şuna bakın. Bir sporcu koşarken sanırım yere düşmüş. Oo, yarışmadaydım. Ve birdenbire çocuklar deprem olmuş. Yere düşmüş ve yaralanmış. Hemen ilk yardım ekibi geldi. Ve şimdi yardımcı olacak ona. Önce ne yapıyoruz? Yaralanan yeri tabii ki temiz bir bezle kanını temizliyoruz. Ve sargı beziyle sarıyoruz. İşte bu kadar. Oo çocuklar, dizinde ciddi bir yaralanma var. Bakalım neymiş bu? Şişen bölgeyi hemen soğuk bir buz koyup şişmesini engelliyoruz. Ve tabii ki yine sabitliyoruz. Şimdi üzerine çocuklar ne yapıyoruz yine? Buz yardımıyla şişmesini engelliyoruz. Ama buzu çocuklar direkt temas etmiyoruz. Altına bir bez koymamız gerekiyor. Şimdi sıra sargı bezinde. Saralım ve sabitleyelim. Hemen bacağını kaldırıp oraya kan akışını birazcık da olsa engellemeye çalışıyoruz ve sabitliyoruz. Evet, hiç merak etme. Gerisini hastanede halledeceksin. Yaralanan çocuğu önce ne yaptık? Bir numarada parmağını temiz bir şekilde sardık. 2 numarada şişen dizini önce soğuk yardımıyla şişkinliğini biraz indirmeye çalıştık. Ve sonrasında da güzel bir şekilde sargıyla sardık. Birazcık da yüksekte tuttuk. İşte bu kadar. Oo çocuklar, şuna bakın neler olmuş. Pandamız iş başında.
Eyvah, içeride biri var. İlk yardım çantasını açmamız gerekiyor. Yangından onu kurtarmak için çocuklar ne yapmamız gerekiyor? Hemen temiz bir havluyu suyla ıslatıyoruz. Ve nefes almasını sağlıyoruz. Elin yanmaması için ne yapmamız gerekiyor sevgili çocuklar? Oo, ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki elini kapıya. Ay, eli yandı çocuklar. Eyvah, bunun için eline hemen bir şey alması gerekiyor. Kapıyı öyle açması gerekiyor, öyle değil mi? Balkona çıktı ve yardım istedi. İmdat, imdat, bakın eğer sesi çıkmıyorsa ne yaptı sevgili çocuklar? Elinde ses çıkaracak şeylerle almaya çalıştı. Ve işte bu kadar. Neyse ki kapıyı açabildi ve şimdi dışarı çıkıyor. İlk yardım çantası çok önemli sevgili çocuklar. Hemen çıkış noktasından hızlı bir şekilde binayı terk ediyoruz. Evet çocuklar, bu çıkış işaretidir, size çıkış yolunu tarif eder. Sevgili çocuklar, deprem anında kesinlikle asansörleri kullanmıyoruz. Bunu sakın unutmayın. Deprem geçtikten sonra hemen merdivenleri kullanıyoruz. Asansör çok tehlikeli. Deprem sırasında binadan çıkmak yerine hemen çök, kapan, tutun hareketi yapıyoruz ve depremin geçmesini bekliyoruz. Oo sevgili çocuklar, kolunda birazcık yanık izi var. Önce soğuk suyla ne yapmamız gerekiyor? Orayı soğutmamız gerekiyor. Hiç korkmayın, hiç endişelenmeyin. İlk yardım ekipleri ne yapıyor sevgili çocuklar? Bize yardımcı oluyor. Yanan tişörtünü çıkardık. Şu an daha iyisin. Neler olmuştu bir hatırlayalım. Deprem sırasında ufak çaplı bir yangın çıkmıştı. Nefes almakta zorlanıyordu. Önce bir havluyu aldık ve ıslattık. Burnuna bırakıp rahat nefes almasını sağladık. Kapı kolu yangından dolayı çocuklar çok ısınmıştı. Hemen balkona çıktı ve yardım istedi. Dışarıdan birileri gelip ne yaptı? Kapıyı açtı. Sonrasında Sonrasında kapıyı açtık. Ve çıkış yazan yerlerden hızlı bir şekilde binayı terk etmeye çalıştık. Ve asansörü kesinlikle kullanmadık. Çünkü deprem ve yangın anında asansörü kullanmak çok da sağlıklı bir şey değildir. Eli birazcık yaralanmıştı. Hemen soğuk su altına tam 5 dakika boyunca bıraktık. Ve yanan tişörtünü kestik. Sonrasında tabii ki hastaneye gittik. Oo çocuklar, yine deprem anında yaralanan birisi var. Bakalım başına neler gelmiş. Oo çocuklar, bakar mısınız? Hareketsiz bir şekilde yerde yatıyor. Hemen ona yardım etmemiz gerekiyor. Evet panda kardeş. Hemen itfaiye ekipleri çağrıldı. Öncelikle ne yapılması gerekiyor sevgili çocuklar? Elektrik çarpmış buna. Oo çocuklar, elektrik çarptığı için ilk yardım ekipleri hemen müdahalede bulunmuyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Elektrik çarpan birine kesinlikle tahta bir parçayla asla kendimiz dokunmuyoruz. Tahta bir parçayla onu elektrikten uzaklaştırıyoruz. Ne olmuştu bir bakalım. Çocuğun başını çocuklar deprem sırasında maalesef elektrik çarpmıştı. Hemen ilk yardım pandamız geldi ama kablo ile elektrik çarptığını fark etti. Tabii ki itfaiye haber verdi hızlı bir şekilde. İtfaiye ekibi geldi ve ona ne yaptı? Öncelikle elektrikten onu uzaklaştırdı. Sonra da gerekli müdahaleyi beraber yaptılar. Evet sevgili çocuklar, şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.